Annesi Hasan'ı çok fena patakladı. Öyle ki Hasan'ı öldü sandılar ama o hala yaşıyordu. Morgda uyanan Hasan, borcunu toplayana kadar burada yaşamaya karar verdi. Önce galvanizli kare çelikleri kaynakladı ve Necmi Usta'nın vidalarıyla duvara monteledi. Çevre dostu ahşapla kapladı ancak zemin çok sert olduğu için üstüne rahat bir şilte ekledi. Minderlerle çevreledi ve yatak hazır. Başucuna kitaplığını ekledi ve telefonu için bir priz ekledi. Bir projeksiyonla film gecelerinin tadını çıkarabilir. Ayak ucuna çekmeceli bir masa yaparak hem işlerini halledebilir hem de yemeğini yiyebilir. Geniş bir gardırop yaparak üste mevsimlik yorganları, ortaya günlük kıyafetlerini ekledi. İç çamaşırlarını da ekledi ve cam kapaklar taktı. Kapının yanına duvara gömme su tanklı bir klozet taktı ve hemen üstüne duş başlığı ekleyerek burada hem duşunu alabilir hem de rahatlayabilir. Hemen yanına bir mutfak tezgahı koydu, duvara dolap takarak içine en sevdiği baharatları ve sosları yerleştirdi. Burada en sevdiği yemekleri hazırlayabilir. Burayı cam panellerle kapatarak kötü görüntüyü engelledi.